Rusya meselesiyle ilgili bir konu daha dikkatimi çekti hafta içi. Evet, birincisi neydi? Ee, Putin'in ruble ile e, gaz satışı konusuydu. E, Putin Avrupa Birliği'ne, NATO'ya rest çekmeye devam ediyor. Şu an için A B bunu yemiyor gibi gözüküyor. Onlar da diyor ki hayır, rubleyle almayacağız falan. Böyle aralarında bir e, savaş var. E biz zaten aylardan beri ne diyorduk? Bir para savaşı, bir rezerv savaşı bu. Bırakın şimdi Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği yeniden geliyormuş da yok orası Rusların toprağıymış da falan gibi işte değildi mevzu. Mevzu para konusuydu. Yani dünya rezerv e, parasının dolardan çıkıp ya da dolardan çıkmasa bile dolarla beraber Çin'in para birimi yuan ya da Rusya'nın para birimi ruble gibi paraların da artık devreye girmesiydi ve o iki kutubun da çatışması tam da sınırda Ukrayna'da çarpışma başladı dedik. Bununla, bu konuyla ilgili bir örnek vereceğim. Sonra sözü Hamza'ya vereceğim. Hem Rusya hem de Çin Dışişleri Bakanları ortak bir açıklama yaptı. Genel anlamda medyanın gözünden kaçtı bu durum. Dediler ki evet, yeni dünya düzeni geliyor ve bu düzeni biz kuracağız. Bakın çok önemliydi bu yani. Biz kuracağız dedi adamlar yani. İşte gel, hani geldi, o söylediğimiz noktaya nasıl geliyoruz? Adamların derdi başka. Bir dünya düzeni kur, kuracağız diyorlar ve bu sefer biz öttüreceğiz boruyu diyorlar yani. Kafa tutuyor adam e, A B D'ye, NATO'ya. Bu söylem üzerinden bir de bu rezerv para savaşlarını biraz açalım.
Çok güzel, çok güzel.
Evet.
Şimdi bak, hatta e, Rusya Dışişleri'nden genel açıklamaya bak. Bir şey söyleyeceğim. Yani Çin'le ortak e, açıklamasında değil. Lavrov, bak Sergey Lavrov şu para, ifadeyi kullandı. Biz artık doları ve euroyu rezerv para olarak tanımıyoruz dedi.
Evet, tanımıyoruz.
Bak, rezerv para tabirini kullandı. Bu mesele bütün olay rezerv para üzerindedir hep diye konuştuk konuştuk. Artık bunun kendi ağızlarıyla adam bunun, bunun şeyidir yani tasdikidir. Doğrulayıcı bir şey olarak ortaya koydu. Ve yeni dünya düzeni kavramına gidelim. Şimdi Çin'le Rusya'nın ortak açıklaması olarak. Şu anda içinde bulunduğumuz dünya düzeni ne zaman kuruldu? bin dokuz yüz kırk dörtte İkinci Dünya Savaşı'nın sonrasında kuruldu. Nasıl kuruldu? Nerede kuruldu? bin dokuz yüz kırk dörtte Bretton Woods'ta kuruldu. O konferansta kuruldu. Peki oradaki düzen neydi? Neyin düzeniydi? Rezerv para düzeniydi. Para sistemiydi ya. Ve bir rezerv para kavramı ortaya koyuyordu. Amerikan dolarıydı işte, o zamandan beri geliyordu. Şimdi o bitti, bitiyor yani. Ondan önceki dünya düzeni neydi? Ondan önceki dünya düzeni nasıl kurulmuştu baktığımız zaman? O da Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulmuştu. O da kısmi altın standardıydı. Yine altının kısmi bir rezerv olarak kullanıldığı bir düzendi.
Peki Birinci Dünya Savaşı öncesindeki dünya şeyi neydi? Para sistemi neydi? Veyahut da dünya düzeni neydi? O da altın standardıydı.
Altın.
Ya bak, dünya düzeni demek para düzeni demektir kardeşim. Bu bu kadar basittir. Dünyadaki rezerv para sistemi bugün Amerikan doları ama e, altın standardından kopulduktan sonra dünya bir rezerv para kavramına ihtiyaç duyuyor. Çünkü altın eskiden rezervdi. Bütün herkes aynı şeyi kullanıyordu. Ortak rezervdi. Aynı, yani herkes farklı kendi mührünü basıyordu. Veyahut da parası altına dayalı olduğu için kağıt bile bassa altın şeydi. Ne zaman ki bu koptu, işin içerisinden kırk dörtte dolaylı olarak koparıldı. Amerikan doları ortaya koyuldu. yetmiş birde de tamamen ortadan koptu. Rezerv para dünyada şart oldu alışverişlerde, ticaretlerde. Bu sefer öyle bir noktaya geldi ki Amerikan dolarını artık rahatsızlık yaratıyor, istenmiyor. Zaten niye istesin abi ya? Sen sürekli, sürekli değer kaybeden bir parayı niye rezerv olarak rezervinde tutasın ya?
Evet.
Yani yüzde yedi nokta dokuz bak en son rakamıyla enflasyon Amerika'daki Amerikan dolarının alım gücündeki kayıp. Niye herhangi bir devlet rezervinde döviz olarak tutsun ki onu? Bak bu böyle problemleri getiriyor. Ve işte bak Rusya ve Çin de diyor ki rublemiz var bizim diyor Rusya. Bizim yuanımız var diyor. Ondan sonra biz buna mahkum değiliz ki diyor. Ve, ve o sistem üzerinden de bak o yaptırımlar SWIFT sistemi üzerinden yaptırım uyguluyor. Canına okuyor. E Çin'i Rusya'ya uyguluyor. Çin'i de tehdit ediyor. Rusya'nın arkasında durursan, onunla beraber olsan sen de tokadı yersin diyor. E, olmuyor işte bak, yürümüyor bu saatten sonra bu sistem. Dünyada böyle bir problem var. Rezerv para sistemi problemi var ve bunun değişmesi demek yeni dünya düzeni demektir. İşte bu açıklama tam olarak budur yani. Ee, bizim de üzerine konuştuğumuz meselenin arka planında en temelinde de bu vardır. Her meselenin en temeline gittiğin zaman, baktığın zaman bu para meselesini görürsün abi.
Peki yeni dünya düzeninde sevgili Cem, sana da şu soruyu sorayım. E, Türkiye nasıl bir e, rol alacak e, ya da ne yapmalı bu e, mücadele içerisinde? Yani şimdi bir orta yol politikası izliyoruz şu anda ama hani hem oraya hem buraya, ama baktığımızda da e, kim güçlü çıkarsa da Türkiye'ye karşı bir hani bir güç gösterisi yapacak gibi gözüküyor.
Hı hı.
Hem A B D hem Rusya.
Evet.
Mesela diyorlar ki Rusya'nın bu e, gaz konusundaki çıkışıyla çıkışı, yani ana akım medyaya bakıyorum, Türkiye'yi ilgilendirmiyor diyorlar. Mesela bakıyorum, büyük bir yanılgı. Niye Türkiye'yi ilgilendirmesin ya? Hani Putin düşman olan ülkelerden bahsediyormuş ama Türkiye onun içinde değilmiş. E yarın ne olacağını nereden biliyorsun?
Böyle bir şey olabilir mi?
Şimdi
Bizi ilgilendirmiyor. Nasıl ilgilendirmiyor? Öyle bir ilgilendiriyor ki Türkiye'yi. NATO ülkesisin sen. Orası da önemli. Bir de Türkiye ayağını konuşalım. Evet.
evet, yani Türkiye NATO ülkesi ama geçen hafta da söylediğim gibi Türkiye ruhen NATO'dan çıkmıştır. Yani sadece fiziksel olarak Türkiye NATO ülkesidir. Ama tabii yarın öbür gün sıcak bir savaş olduğunda sonuçta hala İncirlik'te o e, nükleer bomba başlıkları duruyor. Bu nükleer bombaların düğmesi kimde? Amerika'da mı, Türkiye'de mi? Çok büyük ihtimalle Amerika'da. Yani oradan bir bomba atıldığında Amerika'nın bize soracağını sanmıyorum. Rusya'nın da orayı bombalarken yine bize soracağını sanmıyorum. Kendisini koruyacaktır. Yani nihayetinde fiziksel bir problem oluştuğunda Türkiye bir NATO ülkesidir. Her ne kadar biz ruhen NATO'dan çıkmış olsak da. Onun dışında Türkiye ortada, tam ortada olduğu için aslında bir orta yol politikası e, izliyor. E, kısmen de doğru aslında ana akım medyanın söylediği o anlamda. Çünkü Putin bizi düşman ülke olarak henüz ilan etmedi. O şekilde görmüyor. Hatta tam tersine ben Rusya'nın bize muhtaç olduğunu düşünüyorum. Ha, muhtaciyet derken yani yalvaracak boyutta tabii ki değil ama Türkiye'nin tarafsızlığına Rusya'nın ihtiyacı var. Neden? Çünkü sadece Çin yeterli değil. Başka bir koridor daha açılmalı. Ve o koridor şu an Türkiye.
Türkiye üzerinden.
Rus oligarkların işte yatları o yüzden Türkiye'ye geldi.
Paraları da bekliyoruz değil mi? Evet.
Paraları bekliyoruz, paralar gelecek. E diğer taraftan Avrupa ve Amerika'da bize henüz bununla ilgili bir yaptırım yapmış değil. E yapamıyorlar da. Neden? Çünkü İsrail'den gelecek olan doğalgaz boru hattı Türkiye sınırlarından geçecek. Şimdi denizden de geçirebilirdi İsrail bunu ama iki tane büyük sıkıntı var. Birincisi bizim Libya ile yapmış olduğumuz münhasır deniz anlaşmasından dolayı geçiremiyor. İkinci büyük sıkıntı da geçirdiğinde de çok büyük bir maliyetle o boru hattını döşemiş olacak. Ama biz zaten hem biz bu konuda tecrübeliyiz boru hattı konusunda hem de bizim topraklarımızdan çok daha uygun maliyetle bu boruları geçirebilir. Şimdi Avrupa açısından baktığımızda eğer Avrupa Rusya'dan bu gazı almazsa ne olur? Doğal gazı almazsa ne olur? Şu anda mesela biz Rusya'dan doğal gazı almazsak dünyanın her yerinden likit gaz alabiliyoruz. Çünkü bizim likit gaz işleme tesislerimiz var. Ama çok enteresan, yeni öğrendim bunu. Almanya'da böyle bir tesis yokmuş. Ve Almanya şu anda o tesisleri yapmaya başladı. Ama en az bir yıl sürecek bu durum. Yani Almanya bizim gibi tankerlerle likit gaz getiremez. Bu gazın boruyla gelmesi lazım. Yani normal doğal gaz şeklinde gelmesi lazım. E şimdi İsrail'den gelecek olan gazın...
Ama bazı tankerlerin de Avrupa Birliği e, sınırlarına girdiği, İngiltere özellikle e, o dediğin ne gazıydı o?
Hı hı.
Likit
Likit gaz, L N
Yani
petrol gazı mı?
G.
L N G, L N G, şimdi onu
L N G.
L N G gazı.
sordum işte. L N G gazının da Avrupa'ya gittiği de biliniyor şu anda, onu söyleyeyim ama yeterli mi olmaz diyorsun yani İngiltere'de.
Hem yeterli olmaz hem yani tesisleri de yok zaten.
Ee, şimdi İsrail'den gelecek olan gaz için de yine en az bir yıl. Şimdi ha deyince öyle borudan da boruları öyle hemen bir anda döşeyemezsin. Öyle kolay bir şey değil. Arada bir sürü ülkeler de var. Evet. Dolayısıyla e, Avrupa Birliği bir yandan Türkiye ile arayı iyi tutmak zorunda, İsrail de dahil olmak üzere. O yüzden yaptırım yapamıyorlar. Amerika açısından baktığımızda da e, zaten karşısında şu an Rusya ve Çin var. Amerika yaptırım yaparsa eğer Türkiye'ye e, başına gelecekleri biliyor. E şimdi ne olacak? Türkiye'yi de karşısına alacak. E şimdi bunu göze alamıyor. Dolayısıyla Türkiye'de bu konumunu kullanıyor. Ne o tarafla arayı bozuyor, ne öbür tarafla arayı bozuyor. Ve buradan da bir nemalanma şey içerisinde, amacı içerisinde. Ama buna rağmen şimdi Rus oligarklar vesaire bunların paraları tamam geliyor. Ne kadar geliyor onu da bilmiyoruz. E, ama geliyor ve gelecek deniliyor. Onun dışında Rusya'da bulunan Amerikan ve Avrupalı şirketlerin merkezleri de yavaş yavaş Türkiye'ye taşınmaya başlayacak. O yüzden az önce dedim ya, siyasi anlamda çok avantajlı bir konumdayız. Ama bütün bunların bize yansıması vesaire, yani halka yansıması özellikle nasıl olacak? Ben şahsen çok umutlu değilim. Yani bu yıl içerisinde ödenmesi gereken bir iki yüz milyar dolar var. Biz bu parayı nereden bulacağız? Bunların her biri soru işareti. Bir de çok enteresan, şimdi yeni dünya düzeni kurulacak ama bugüne kadarki bütün şeyler mesela yeni dünya düzeniyle ilgili birçok teori, hepsi demeyeyim de birçok teori bu düzeni Illuminati'nin kuracağı yönündeydi. Yani en tepede bir şey var değil mi? Para babaları var, işte Rothschild'ler, para baronları vesaire. O zaman şimdi şöyle bir soru geliyor akla. Bir tarafta Rusya ve Çin, öbür tarafta Batı bloğu. Bu düzeni hangi taraf kuracak? Ve bu Illuminati dediğimiz şey neyin hangi tarafın arkasında? Bu mesela enteresan bir soru. Mesela şimdi şöyle bir cevap da verebiliriz. Illuminati Amerika'yı terk etti. Sermaye Çin'e doğru zaten kayıyor. Rusya da bunun aslında yancılığını yapıyor. Yani Çin'le ana sermaye Çin'de, yani Rusya'da bir sermaye falan yok. bir trilyon altı yüz milyar dolar geliri var ama bu büyük ölçüde işte doğalgaz rezervleri, onun dışında işte demir, çelik gibi işte mineraller vesaire, altın çıkartıyor. Yani öyle çok işlenmiş ürün çok fazla satmıyor Rusya. O yüzden zaten dünyada işte müthiş bir şey problemi var. E, ham madde <laughs> problemi bundan kaynaklanıyor. Rusya'ya ambargo koyuyorlar. Yani neredeyse bütün ham maddeler e, Rus Ruslarda, yani Rus Ruslardan geliyor.
Ham madde Ruslarda.
Dolayısıyla bu da emtianın fiyatını arttırıyor. Hazır konu açılmışken işte bu paladyum, neon gazı vesaire bunlar otomotiv sektöründe de kullanılan e, maddeler olduğu için otomobil fiyatları da bu dönemde artacak gibi görünüyor.